Merhaba arkadaşlar. Birinci dönem ikinci yazılı çalışma sorularını hemen çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz. Sürtmesiz yatay masa üzerinde 1 kilogram kütleli cisim 3 kilogram kütleli cisim tarafından dengelenmiş. Bakın bu şekilde. Bu şekilde dengede kalması için 1 kilogramlık cismin sahip olması gereken açısal hız nedir diye sormuş bize. <clears throat> Şimdiki 3 kilogramlık cismin ağırlığı 30 Newton olacaktır aşağı doğru. Bu aynı zamanda aynı ip üzerinde gerilimler birbirine eşit olacağı için merkezcil kuvveti verecektir bize. Yine 30 Newton olarak. 30 Newton buradaki merkezcil kuvvet yani M çarpı ya V kare bölü R yazarız ya da açısal hız sorulduğu için omega kare R çarpı R yazmak daha mantıklı olacaktır. Verilenleri yerine yazalım. Kütlemiz kaç burada? 1 kilogram. Çembersel hareket yapan cismimiz. 1 kilogram kütleli cisim omega kare çarpı yarıçapımız da 2 metre. 30'muş. 2'ye böldük. Omega kare eşittir 15. Buradan omega değerimiz kök 15 olarak bulunur. İkinci soruya geçiyorum. Denge konumu O noktası olacak şekilde bir cisim K, L noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır demiş. K'den harekete başlayan cisim bakın buradan başlamış harekete. 6 saniye sonra ikinci kez O noktasından geçmesi için bakın buradan ikinci kez geçmesi için L'ye gidip tekrar geri dönmesi gerekir. Peki bunların her biri T bölü 4 aralıklar değil miydi? Yani periyodun 4'te 1'i kadar sürede buraları alacaktı. 4 eş parça var zaten. Bir T bölü 4 de burada var. O zaman 3 T bölü 4 eşittir 6'ya. İçler dışarı çarpımı yap. 3T eşittir 24. Buradan T eşittir 8 saniye bulunur. Eğimi 37 derece olan sürtmesiz bir virajın yarıçapı 120 metre olarak verilmiş. Pardon. Evet, 120 metre olarak verilmiş. Emniyetli geçiş için maksimum hızı kaç olmalı diye sormuş. V eşittir kök içinde hatırlarsanız eğer direkt formül vermiştik. Tanjant alfa çarpı G çarpı R.
Bizden V değeri istenmiş zaten. Kök içinde tanjant sin bölü kos değil miydi? Yani 0,6 bölü 0,8. 0,6'yı 0,8'e bölersem virgülden sonraki basamaklar zaten eşit. Kaldır onları. 6 bölü 8 yani 3 bölü 4 geldi. 3 bölü 4 yerine yazdık, çarpı G değerimiz 10. Yarıçapımız kaçmış? 120 metre olduğu için bir dönüşüm yapmaya gerek yok. 120'yi 4'e böldük. 30 geldi. Çarpımı 900. Kök 900 de zaten 30'a eşittir metre bölü saniye olarak. Dördüncü sorumuza bakalım. Denge konumu O noktası olacak şekilde bir cisim KL nokta arasında basit harmonik hareket yapmaktadır demiş. Cismin periyodu 6 saniye olduğuna göre cismin periyodu verilirse ben neyi bulabilirim? Örneğin omega değeri eşittir 2pi bölü t olduğunu biliyorum. 2 çarpı 3 yani 6 bölü 6 omega eşittir 1 geldi mi? P noktasındaki hızı kaç santimetre olur diye sormuş. Zaten genliğimiz 5 santimetre olarak verilmiş. Herhangi bir noktadaki hız için omega çarpı kök içinde r kare eksi x kare ifadesini kullanıyoruz. Omega değerimiz 1. Kök içinde. Tabii ki bunları eğer santimetre bölü saniye olarak istediyse santimetre olarak kullanabilirsiniz. Ama metre bölü saniye istemiş olsaydı metreye çevirecektik. 5'in karesi yani 25 eksi, tabii ki burada bu kısmı değil dengeden uzaklığını alacağız. Dengeden uzaklığı nedir? 3 santimetre mi? O zaman 3'ün karesi yani 9'u yazdık buraya. Kök 16 buradan da 4 santimetre bölü saniye bulunur. Geçtik bir diğer soruya. Özdeş yaylar. Ben bu yayların her birinin yay sabitine K dersem eğer. Şurada cisim arada olduğu sürece bunlar paralel bağlı olarak, yani buraya bağlanmasıyla bunun yanına bağlanmasının hiçbir farkı yok. Aynı sistem oluşacaktır. Paralel bağlı olarak kabul edilir. Paralel bağlı yaylarda yay sabiti direkt toplam olarak alınıyordu. T1 diyelim eşittir. <clears throat> T1 bölü T2 istenmiş zaten. 2pi çarpı kök içinde m bölü k'ydı. Bunun kütlesi 2m bölü yaylar toplam 2k olarak gelmiş oldu.
T2'ye bakalım aynı şekilde. 2pi çarpı kök içinde M bölü, bunlar da paralel bağlı yaylarda direkt topluyorduk yine. 2K yay sabitli bir yay elde edilmiş olacak. Taraf taraf oranlarsak M bölü 2K'lar gitti bakın kök içinde. 2pi'ler gitti. Burada sadece kökün içinde 2 kalmış olduğu cevabımız kök 2 olacaktır.